Kur'an işaret etmiş. Ne faydası olacak size? Üstadımızdan haber vermiş. Risale'den haber vermiş. Arkadaşım şu işaretleri, şu haberleri anlayan adam hizmet sahasında gevşeklik göstermekten titrer. Hastane için söylüyorum. Bu işaretleri anlayan adam meselenin ciddiyetini anlar. Ha, der ki arkadaş ben içinde öyle bir hizmette bulunduruluyorum ki, öyle bir hizmette istihdam ediliyorum ki, abi bak bu işaretlerde gösterilen hizmetlerde ben bir aksaklık yaptığımda, gevşeklik yaptığımda mesele nereye gidiyor? Sen bunu anla ya. Üstad kaç vermiş, onu vermiş, bunu vermiş yani. Üstadımızdan bahsetmiş. Sen böyle bir hizmette istihdam ediliyorsun arkadaş. Yani ne büyük bir şeref ya. Biz bunu şerefin farkında değiliz. Nasıl bir hizmette istihdam ediliyoruz? Böyle bir hizmet var. otuz üç ayeti Kur'aniye, İmam Ali radıyallahu anh'ın işareti, Gavs-ı Azam'ın işareti. Sen bu hizmette, ben bu hizmette okumalarımda, hizmetlerimde gevşeklik gösteriyorum. Ondan sonra kaçak göçek güreşiyorum. Vallahi büyük cesaret. Bak çok ciddi diyorum, büyük cesaret yani. Yürek yemiş adamlarız yani. Bu kadar bu hizmetin bu işaretlerine karşı uyuyamamamız lazım. Bak net söylüyorum. Uyku tutmaması lazım bizi yani.